Merhabalar, bugün sizlere birkaç tane hareketli kitap göstermek istiyorum. İlki Pamuk Prenses. Pamuk Prenses üzerindeki 7 cüceler hareket ediyor. Pamuk Prenses çok hoş ve iyi kalpli bir kızdı. Kötü kalpli kraliçe onu kıskanırdı. Ayna ayna söyle bana, en güzel kim bu dünyada diye aynaya soruyor. Aynada kendini görürken cevap olarak Pamuk Prenses'i görüyor. Kraliçe avcıya prensesi uzaklara götür diye emir verdi. Pamuk Prensesi ormanda 7 cüceler buldu. İyi kalpli cüceler küçük kızın yanlarında kalmasına izin verdiler. Cüceler evde saklanırken Pamuk Prensesi görünce pencereye çıkıyorlar. Günlerden bir gün kraliçe kılık değiştirip ormana gitti. Pamuk Prensesi bir elma verdi. Ancak kötü bir planı vardı. Elmayı veriyor. Elmayı yiyince Pamuk Prenses bayılıyor. Elmayı yedi ve bayıldı. Zavallı Pamuk Prenses derin bir uykuya daldı. Sonunda ormana yol düşen bir prens Pamuk Prenses'i uyandırdı. Cüceler sevinçle dans ettiler bakın. Pamuk Prenses kalkıyor ve burada da cüceler dans ediyorlar sevinçten. Pamuk Prenses kitabımız böyle. Çizmeli Kedi kitabımız var. Çizmeli Kedi burada bakarsanız dans ediyor gibi oluyor biz çevirdikçe. Bir zamanlar çok akıllı bir kedisi olan yoksul bir genç varmış. Sonunda dile gelip yoksul sahibine şöyle demiş akıllı kedi. Bir çift çizme, bir de şapka bul, zengin edeyim seni. Hemen bakın buluyor şapka ve çizme, hop giyiyor kedi üstüne. Bir gün kralın arabası geçiyormuş köyün yakınlarında yolda. Çizmeli kedi çabuk hemen gidelim diye haykırmış telaşla. Prens gibi giydirmiş sahibini, prens onları görünce seslenmiş. Hey merhaba. Bakın prens gibi giyiniyor. Sonra çizmeli kedi oyuna getirip zengin sihirbaz devi fare olmasını sağlamış. Bakın fare olacak şimdi. Evet. Yutup onu afiyetle devin şatosunu sahibine bağlamış. Genç adam da bu şato benim evim derken krala prensese göz kırpmış. Bu evin kendisine olduğunu söylüyor. Kralla prensese göz kırpıyor. Bakalım neler olacak. Sahibiyle prenses işte birbirlerine aşık oluyorlar. Planım ne güzel işte diye seviniyor çizmeli kedi ve evleniyorlar. Bakın evlenecekler. Evlendiler. İşte artık kedi prenses ve kralla mutlu mesut yaşıyor.
Bu da Çizmeli Kediydi. Şimdi Kurbağa Prens'e bakalım. Kurbağa Prens bakalım. İşte burada kurbağamız var. Elinde de bir tane altın top görüyoruz gördüğünüz gibi. Bakalım neler olacakmış. Genç prenses en sevdiği altın topunu kaybediyor, suya düşürüyor. Üzüntüsünden ağlarken bir tane kurbağa çıkıp diyor ki ben senin topunu çıkarırım ama beni saraya davet edersen diyor. Bakın hop altın top sudayken birden kurbağanın elinde oluyor. Bulduğu için prenses de sözünü tutuyor. Ve akşam yemeğe davet ediyor. Bakın kurbağa buradayken yemekte kral babasıyla beraber. Prenses hop kurbağa buraya geliyor ve tam bir ziyafet bu diye söylenerek yemek yemeye başlıyor. Daha sonra gece olunca prenses odasına gidiyor. Tam yatacak, kapıya tık tık diye birisi vuruyor. Benim ben diye vıraklıyor kurbağa. İzin ver de yerde yatayım senin odanda diyor. Kapıyı açıyoruz ve kurbağayı görüyoruz. Daha sonra sabah olduğunda prenses gözlerine inanamıyor. Bizim bıraklayan kurbağa gidiyor, yerine çok tatlı bir prens geliyor. Sevinç çığlıkları atıyor prenses de ve böylelikle kurbağa prens oluyor. Bu kitabımız da böyle. Karlar Kraliçesi kitabına gelirsek, Karlar Kraliçesi'nde işte bu çevredeki yıldızlar, işte kar küreleri falan değişiyor. Ve iki tane çocuk görüyoruz yanında. Bakalım öykümüzde neler var. İki tane küçük çocuk var. İşte Gerda ve Kay adı. Bir tane goblinin sihirli aynası kırılıyor ve bir parçası Kay'ın gözüne batıyor. Ve Kay bundan sonra huyu değişiyor Kay'ın. Çok mutsuz, öfkeli, hırçın bir çocuk oluyor. Onları iki arkadaşın şen kahkahaları yerine haykırış ve çığlıklar alıyor. Bir gün buz gibi bir günde Karlar Kraliçesi gelip Kay'ı kaçırıyor kızağıyla beraber. Daha sonra Gerda her yerde arkadaşını arıyor. İşte rengeyiklerine soruyor. En sonunda Karlar Kraliçesi'nin buz sarayına gidiyor. Ve ürkerek kapıya vuruyor. Kapıyı Karlar Kraliçesi açıyor. Bakın burada da Kay var. Şatonun içinde yani. Bizim Karlar Kraliçesi Kay'a büyü yapmış ve buz gibi donup kalmış Kay. Ama Gerda Kay'ı görünce sevinçten bir çığlık atıyor ve büyü bozuluyor. Kay da arkadaşının boynuna sarılıyor. Ve daha sonra işte her şey güzel oluyor. İşte karlar eriyor, geyikler ortaya çıkıyor vesaire. Mutlu mesut tekrar oynamaya başlıyorlar.
Alaaddin'in sihirli lambasına gelirsek, işte Alaaddin'in sihirli lambası, lambayı okşadıktan sonra hop kıyafet değişiyor tamamen. Alaaddin adında yoksul bir çocuk yaşıyormuş. Hem çevik hem zeki hem de cesurmuş. Bir gün bir sihirbaz gelmiş yanına ve sana sihirli mağaramı gezdireyim demiş. Bakın burada görsel inanılmaz renkli ve birazcık karışık. İşte bunları tek tek çocuklarımıza anlatabiliriz. İşte bak deve var, bak kuş var, bak işte standlar var, bak burada satış yapılıyor gibi anlatabiliriz. Mağarasını gezdirmek istiyor sihirbaz, bakarsanız. Burada sihirbaz mağarasını gezdirmek istiyor ve bakın götürecek şimdi, bakalım. Sihirbaz onu içeri hapsediyor. Alaaddin bakmış ki elindeki eski lambaya bir elini sürmüş, hop ortaya bir cin çıkıyor. Bakın mağaraya bakarsanız altın küpler ve her yerde altın, işte kıymetli eşyalar var. Alaaddin burada bir tane lamba buluyor ve onu okşayınca hop başının üstünde bir cin çıkıyor. Bakalım cin nasıl yardım edecek Alaaddin'e. Cin Alaaddin'e şimdi dile benden ne dilersen diyor. Alaaddin de beni çok zengin bir prens yap diye ilk dileğini söylüyor. Cin hemen bakın yerine getiriyor. Hop prens oluyor Alaaddin. Bakalım. Alaaddin bir gün Prenses Yasemin'e rastlıyor. Görür görmez birbirlerini seviyorlar ve hemen düğün yapılıyor. Bakarsanız sevimli çiftimiz devenin üzerinde mutlu mesut yaşıyorlar ve işte arkalarından da cin el sallıyor. Alaaddin Yasemin'le evleniyor, yani cinden ikinci dileğini de dilemiş oluyor. Şimdi Peter Pan'a bakarsak, Peter Pan bakarsanız hoppa uçuyorlar. Peter Pan uçuyor. Peter Pan bir gece süzülüverdi açık camdan içeri. Wendy ve kardeşlerin üzerine biraz peri tozu serpti. Hepsi uçmaya başladı. Peter'ın perisi Tinkerbell gibi. Aa, bakarsanız hemen Tinkerbell gibi peri tozu yapıyor ve hepsi uçmaya başlıyorlar. Hop uçuyorlar. Hep birlikte uçtular var olmayan ülkeye. Sağdaki ikinci yıldızdan sapılıp gidilen bu yerde deniz kızları yüzüyor. Kayıp çocuklar ise saklanıyorlardı ağaç gövdelerinde. Bakalım neler var. Aa, bir sürü kayıp çocuk saklanıyor.
Tehlikenin kucağına düştüler. Korsan gemisinin güvertesinde Peter kahramanca dövüştü. Kaptan Kanca ile kazanıp kavgayı çıkardı hepsini esenliğe. Bakarsanız burada Peter işte kahramanca dövüşüyor ve işte hepsini kurtarıyor. Çünkü bakın suya atacak. Aşağıda da timsah bekliyor ama bizim Peter Pan'ımız kurtarıyor. Sonunda ayrılık vakti geldi. Çok ısrar ettiler Peter'e ama o var olmayan ülkeden ayrılamadı. O da bizimle gel diye çok ısrar ettiler ama ben ayrılamam dedi. Çünkü orada insan hiç büyümez, sonsuza dek çocuk kalırdı. Bakın gemileriyle gidecekler. Peter el sallıyor ve işte korsanlar vesaire hepsini suya döktü Peter. Bir önceki sayfada anlatmıştık. Şimdi bir de güzel ve çirkinimiz var. Bakarsanız burada çirkinimiz. Aa, güzel bir prense dönüşüyor. Bakın. İki aç gözlü kardeş seslenmişler. Baba bize mücevher getir ve de elbise. Küçük kız kardeşleri güzel ise tek bir gül istemiş sadece. Şimdi bu iki kardeşimiz mücevher isterken buradaki küçük kız kardeşimiz sadece gül istiyor babalarından. Babaları gidiyor. Bakalım babaları neler getirecek. Bir kaleye gitmiş adam. En mükemmel çiçeği çalmak için çirkin bir yaratık fırlayıp kükremiş. Hırsız! Kızımı kuleme getireceksin. Bakalım. Hemen bakın çıkmış, kızını kuleme getireceksin diyor. Çünkü en güzel gülü koparıyor. Zavallı güzel tir tir titremiş korkudan görünce çirkin yaratığı ama yaratık çok kibarmış ve hoş bir ziyafetle çelmiş aklını. O meyve tabağı, ıstakozlar, işte pastalar, ziyafet üstüne ziyafet. Aklını çeliyor bakalım bizim güzel kızımızın. Kibar çirkini sevmiş, güzel ve doldurmuş evini mutlulukla. Sihirli öpücükle çirkin dönüşmüş bir prense. Bakın prense dönüşüyor bizim çirkinimiz ve mutlu mesut yaşamaya devam ediyorlar.